Layık isem ben bu dine, muhtaç et yalnız kendine. Layık isem ben bu dine, muhtaç et yalnız kendine. Hiç kimseye muhtaç etme, şükürler olsun bugüne. Hiç kimseye muhtaç etme, şükürler olsun bugüne. Dünyada nasıl güleyim, randevu gönder geleyim. Dünyada nasıl güleyim, randevu gönder geleyim. Şu halimi arz edeyim, ben de suçumu bileyim, ben de suçumu bileyim. Zannetmem ki günahım yok, senin rahmetin daha çok. Zannetmem ki günahım yok, senin rahmetin daha çok. Senden başka benim Rabbim, hiç kimseye güvenim yok. Senden başka benim Rabbim, hiç kimseye güvenim yok. Bu dünyada yüzüm gülmez, senden başka kimse bilmez. Bu dünyada yüzüm gülmez, senden başka kimse bilmez. Yanlış yola düşürmeyin, benim Rabbim izin vermez. Benim Rabbim izin vermez. Yaz kalemim meydan senin, zalim dünya yaktın beni. Yaz kalemim meydan senin, zalim dünya yaktın beni. İki cihanda kimsem yok, tek bir Allah'ım var benim. İki cihanda kimsem yok, tek bir Allah'ım var benim.
Felek derdime dert katar, her gün çileye cefa artar. Felek derdime dert katar, her gün çileye cefa artar. Rabbim bize sabır versin, benim Rabbim bize yeter. Benim Rabbim bize yeter. Ayrılık ölümden beter, bir gün Rabbim kapı açar. Ayrılık ölümden beter, bir gün Rabbim kapı açar. Yeter ki sen yolda şaşma, şeytan nefsin senden kaçar. Yeter ki sen yolda şaşma, şeytan nefsin senden kaçar. Senin adınla yemin ki bir gün ruh bedenden çıkar. Bir gün ruh bedende çıkar. Senin en yakın dostların seni bir çukura atar. Senin en yakın dostların seni bir çukura atar.